Grafiti için öncelikle olmazsa olmazı e, sprey boyalarımız vardır. Sprey boyalar, e, yani bu işin özel üretilen spreyler var. E, tabii illaki bu özel üretilen spreylerle yapmak zorunda değilsiniz. E, nalburlarda bulduğunuz klasik e, sprey boyalarla da yapabilirsiniz ama en iyi sonucu yine bu işin özel yapılmış spreyler verir. Spreylerin kontrolünü iyi sağlayabilmek için e, kep, çeşitli başlıklar vardır. Kepler, e, spreylerin başına taktığımız e, araçlar. Bunlar e, belli incelik ve kalınlıkta e, sprey boyayı kontrolünü sağlayabilmemiz için kullandığımız malzemelerdir. E, bu incelik ve kalınlık da yapacağınız detaya göre, yapacağınız işe göre değişir. Kullanmanız gereken kep e, yapacağınız işe göre değişir. E, onun dışında markerlarımız vardır. Şeyde, grafitinin yine olmazsa olmazlarından her grafiticinin muhakkak bir yerden bir yere giderken veya da günlük hayatta yanında gezerken sürekli gittiği yere imzasını atmak için kullandığı bir araçtır. Ee, kalem daha çok hani kaleme benzer yine markerlarda. Ee, onun dışında yine maskelerimiz var. Ee, grafiti yaparken çok fazla grafiticiler, e, Türkiye'de en azından öyle çok fazla tercih edilmiyor ama e, kullanılması gereken bir şey aslında. Avrupa'da ve e, Amerika'da yani grafiticiler genelde dışarıda bile boyarken maskeleri yanından eksik etmezler. Çünkü içinde zararlı maddeler olduğu için sprey boyanın e, kullanmakta fayda var. Bunların dışında grafiti e, eğer izinli, legal yapıyorsak daha renklerin daha iyi sonuç vermesi için, renklerin daha canlı gözükmesi için e, kullandığımız astar boyalar var, plastik boyalar. Bunun dışında tabii işin e, mutfağına indiğiniz zaman evde yapacağınız çalışmayı e, daha önceden çizersiniz ve bu çizdiğiniz e, şey black book denir. Kitaba, deftere black book denir. E, grafiticilerin genelde verdiği isim budur bu deftere. Hani taslaklarını hazırladıkları ve hani işini temiz yapmak için kullandığın, hani eline yüzüne boya gelmemesi için kullandığımız eldivenlerimiz var, plastik eldivenlerimiz.